Arkadaşlar merhaba. Bugün şahane bir kahvaltılık tarifim var. Birlikte pankek yapacağız. Tatlı bir pankek yapıyoruz. İsterseniz tuzlu bir pankek de yapabilirsiniz. Bunun içerisindeki pudra şekerini eleyip tuz miktarını birazcık arttırırsınız ve vanilyayı da elerseniz aslında tuzlu bir pankek elde etmiş olabilirsiniz. Hatta içerisine sevdiğiniz otlardan belki kaşar ya da beyaz peynir ilavesi bile yapabilirsiniz. Ama şimdi benim bugün size asıl bahsetmek istediğim bu tatlı, pofuduk, yumuşacık, lezzetli pankekler. Öncelikle genişçe bir kabın içerisinde toz malzemelerimi karıştırıyorum. İki ayrı karışım hazırlayıp daha sonra bunları birleştiriyoruz. Hem böylece daha homojen bir karışım elde etmiş oluyoruz. Unumu, pudra şekerimi, kabartma tozumu ve vanilyamı ilave ettim ve çok ufak bir miktar tuz ekledim. Daha sonra başka bir cam kabın içerisine bir adet yumurta kırıyorum ve yumurtamı sütle birlikte çırpacağım. Güzelce karışmalarını sağlayacağım. Böylece dediğim gibi diğer karışıma aktardığımda çok homojen bir karışım elde etmiş olacağım. Yumurtamı çırpma teli yardımıyla çırpıyorum ve yavaş yavaş sütümü ilave ediyorum. Birden ilave etmiyorum çünkü yumurtamın güzel dağılmasını istiyorum. O yüzden yavaş yavaş ilave edeceğim. Daha sonra erittiğim tereyağımı ilave ediyorum. Sütü oda sıcaklığında kullandım. Aynı şekilde yumurtayı da oda sıcaklığında kullanıyorum. Soğuk sütün içerisine bu ısıttığınız tereyağını dökerseniz eğer donacaktır. O yüzden de güzel bir karışım elde edemeyeceksinizdir. Karıştırdım ve daha sonra toz malzemelerimi ilave ediyorum. Yine çırpma teliyle yapıyorum. Eğer isterseniz tabii ki mikserle de yapabilirsiniz ama bu şekilde yapmak da oldukça basit bir yöntem. Güzelce karıştırıyorum ve tamamıyla karıştığına emin olduktan sonra pişirmeye geçiriyorum. Krep tavamı hiç yağlamadan ocağımın en kısık ateşinde ısıttım ve bütün büyüklükler birbirine eşit olsun diye hep aynı kepçeyi kullanarak aynı miktarda döküyorum. Üzeri bu şekilde gözenek gözenek olana kadar hiç dokunmuyorum. Daha sonra kenarlarından kızardığını gördüğümde spatula yardımıyla çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok ideal oranda kızarmış oluyor. Ne içi hamur kalacak ne de dışı yanacak. En kısık ateşte yavaşça kendi haline bırakırsanız o size aslında doğru zamanı gösteriyor. Düzgün yuvarlaklar elde etmek için karışımı hep aynı noktaya sabit bir şekilde döküyorum. O kendiliğinden yayılarak kendi düzgün yuvarlak şeklini alıyor ve böylece kusursuz güzellikte pankekler elde etmiş oluyorsunuz. Kahvaltı sofraları için çok iyi bir alternatif oluyor gerçekten. Çünkü bu kıvamıyla çok yumuşak ve çok lezzetli bir pankek tarifi bu.
Bu ölçülerde tam 12 adet pankek elde etmiş oluyorsunuz. İsterseniz iki pankekin arasına güzel bir krema hazırlayıp sürerek çocuklarınıza bile yedirebilirsiniz. Çok da sağlıklı bir atıştırmalık olacaktır. Taze meyveler ve çırpılmış krema eşliğinde güzel bir tatlı alternatifi de olabilir. Tamamıyla tercih size kalmış. Bu güzel pankekleri denerseniz, farklı lezzetlerle kombinlerseniz ve beğenirseniz bize yorum yapmayı, fotoğraflarını göndermeyi, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.